Merhaba arkadaşlar. Haydi balığa. <laughs> Haydi balığa. Kuşlara bak, kuşlara, öten kuşlara. Bugün biz yine eşimle limana indik arkadaşlar. Şu an limandayız. Bakın balığa gidiyoruz. Haydi rastgele. Balıkçı teknemiz balığa gidiyor arkadaşlar. Limanımız bugün hareketli. Çok kalabalık. Burada da birisi oturuyor. İlla şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Buraya geldiniz mi insanda hiç stres kalmıyor. Artık az kaldı. Sezonumuz kapanacak. Şu an bir teknemiz daha balığa gidiyor.
İşte şöyle göstereyim. Dikilimiz. Arkadaşlar şimdi kalktık. Yavaş yavaş evimize gidiyoruz. Burası merkez.
Burada var galiba ama onu şöyle şey değil mi? Acı böyle şunlar. Bu kırmızılar var ya, onlar gibi.
Şunun güzelliğine baksana Zafer.
Var mı onlar?
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Bizim kral kokoreççimiz var. Şöyle bakın. Her gün burada kokoreç yeriz.
Kırmızı geliyor.
Oh oh. Gidiyor bak. Arkadaşlar bakın şimdi bir de burada neler var. Şöyle karpuzlar.
Kesiyor.
Şey.
Kesiyor onu çek.
Sizlere atmayacağım. Evet, kokoreçlerimiz harika arkadaşlar. Şöyle. Burası Kral Kokoreç. Bizim kokoreççimiz. Dikili'mizin meşhur kokoreççisi. Dikili'ye geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın, kokoreçinizi yerinde yiyin arkadaşlar. Ne yapıyorsun hayatım? Biz nereye geldik?
İyi. Kokoreç yeme.
Bugün günlerden ne pazar değil mi?
Evet.
Yine bir kaçamak <laughs> hafta sonu.
Hafta sonu.
Aynen hayatım, aynen.
Evet.
Ne yapıyorsun? İyisin.
Afiyet olsun.
Eşim kokoreci çok sever arkadaşlar. Tost yiyecektik, vazgeçtik. Kokoreç yemeye geldik.
Evet. Kokoreç vazgeçilmezlerden.
Aynen, aynen hayatım, aynen öyle. Işıklarımıza da bak. Manzara da süper.
Evet.
Ekranı küçülttüm, biraz büyükmüş ekranı da. Burada da böyle zeytinlerimiz var. Burası baharat değil mi? Şöyle kahvemizi buradan alıyoruz değil mi? Çok güzel kahvesi var arkadaşlar buranın. Evet arkadaşlar, şu an kokoreçlerimiz geldi. Kolamız. Eşim de turşu suyu. Hadi bize afiyet olsun. Bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.